Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft çekiyoruz. Yanımda Mahmut var.
Mert.
Konuşsana gerizekalı.
Hoş bulduk.
<laughs>
İnsan bir hoş geldin Mert.
Hoş geldin Mahmut. Ne diyeyim?
Bulduk. Arkadaşlar bu kanalımız Cevat'la birlikteyiz. İlk günden 6 abonemiz olmuş. Güzel.
Çok fazla, çok fazla.
Şey Cevat, açık mavi gel. Çabuk açık mavi.
Ana ben seçmedim.
Çabuk açık mavi.
Seçtim.
Açık mavi mi?
Aynen. Kanka gel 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 gel.
Ha aynen. Tamam. Kanka sen altını açmaya çalış.
Tamam. Kanka 10 tane atayım dur. Al. Sen şunlarla onun levelini yükselt.
Tamam.
Kanka ikimiziz herhalde. Aç.
Hayır, 3 kişiyiz biz.
Of.
Ha 2 kişiyiz.
İkimiziz, yes. Tamam, biz ikimiz yürütürüz. Ben gözcülük yapa koyuyorum.
Tamam sen şey yapıyor ben demir.
Hemen altına almamız lazım hemen.
Tamam altını açacağım. Dur.
Ok yapacağız onunla çünkü.
Gidiyorum ben altını açmaya. Altın neredeydi?
Şurada sağ solda.
Ha.
Anana çok kötü FPS düştü. Ha. Düzeldi.
32 demir lazım. Benim 29 tane.
Bende 20 tane var, al. Aha. Bizde bir kişi daha mı var? Hayır.
Açtım.
Eflatunmuş o. Şş, kanka bize baskın geliyorlar kesin.
Yok gelen yok. Evet ben.
Kanka çekil kanka. Kanka çekil.
Al şunları, levelini yükselt. Al.
Ben buranın levelini halledeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gözcülük yap kanka. Aha şeyi kapamadık, yumurtayı.
Kanka dur, bende demir var. Hemen market neredeydi lan? Bu map güzel değil ha.
Git, demir de oldu, git. Onları da al.
Dur şey alıyorum.
Bayağı uzun olacak arkadaşlar bu video.
2 part.
Ha, Mahmut da çekecek. <laughs>
Ben de çekeceğim. Ama ben değişik programla çekeceğim arkadaşlar.
OBS çekiyor Mahmut. <laughs> Kanka ikimizin görüntüsünü ekleyebiliyor musun? Benimkinde yok da.
Çift facecam yaparız kanka.
Yapalım kanka, onu da öyle çekelim. İkinci video. Seninkinde.
Yani Egg Wars bölüm 2.
Aha ikinci level yaptım kanka ben.
Tamam. Kanka demirlerle yemek yapsana biraz.
Çiki çiki diamond. Kanka ben dur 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 dur. Ok. Çiki çiki. Of of hiç sevmedim.
Sonsuzluk al.
Abi hayır. Diamond nasıl açacağız?
Neyle açılıyormuş? Cevat biz şey set çıkaracağız.
Abi kastı yine. Dur bekle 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 bekle. Sakin bilgisayar. Kanka şey aldım, sandık aldım.
Sana chest şey
İçine eşya koy kanka. Yemek yapalım.
sana şey yapıyorum.
Ne?
Set.
Yapıver. Kanka chest var, oradan eşya al.
Al al.
Anana dur dur kastı ha. Eyvallah. <clears throat> Sesim kötü lan. Eyvallah reis.
Önemli değil.
Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Mahmut'u sikeceğim. <laughs>
Ne oldu?
Videoyu izleme tamam mı Mahmut?
Niye?
<laughs> Gördüğünde. <laughs>
Videoda mısın hala sen?
Mal. Benim sınırsız dedim ya. Videoda mısın hala diyor ya.
Bir tane taş kılıç. Bir tane altın at.
Yok.
Of.
Kanka eflatunları alabiliriz ha.
Kanka 5.
Yol yapıyor, yol yapıyor.
Nerede?
Bize doğru.
Geleceğin varsa göreceğin de var.
Ben alırım, bende demir kılıç var.
Bende de.
Kanka sen git, ben chest'e boşaltacağım eşyaları.
Kanka 2 dakika dur.
Geliyor adam, adam geliyor.
Gelme. 2 dakika daha gelme.
Kanka bizim acil kazma yapmamız lazım.
Aha ikili gelecekler kanka. Hazır ol.
Kanka bak buraya atlayacakları sıra vuracağız.
Tamam. Tim yap, tim yap. Tim. Tim.
Gerizekalı timiz zaten.
Tim yaz şunlara. Tamam yaz. Mal genel yaz.
Nasıl yazılıyor genel?
Bak adamlar yazıyor.
Ben yazamıyorum.
Kanka dalacağız şimdi onlara.
Ha gerizekalı demirlerini aşağı.
Mal. Yol yap şuna ya. Sikerim şunları.
Yapayım mı?
Chest'e iş yap.
Ana!
Öldün mü?
Ama her şeyim elimde bak, demir kılıcım falan.
Neden?
Bilmiyorum.
<laughs> Lak. <laughs>
İyi şanslıyız.
Kanka bunları koyacağız. Of set dizdim abisi.
Gel Cevat çabuk gel. Geliyor geliyor geliyor. Cevat daldı.
Öldürdüm.
Geliyor diğeri geliyor.
O da sende artık, o da sende.
Kanka hiçbir şey yok.
Kanka bas, kanka bas.
Manyak acıktım. Alırsın.
Aldım. Yumurtayı da kırdım. Ve gel kuzum.
Helal. Dalıyorum dalıyorum dalıyorum. Abi ölüyorum. Adam bizim yumurtayı kırmaya gitti.
Öldürdüm.
Bizim yumurta, bizim yumurta gitti.
Kıramaz. Eli boş.
Sen nereye gidiyorsun?
Öldür.
Aldım.
Tamam. Bitti.
GG.
Eflatunları easy GG. Çok basit lan bunları yenmesi.
Kanka benim sete ihtiyacım var. Bir de yemek.
Eflatun. Kanka ben koydum oraları set falan. Ha, altın koydum. Yap onunla set.
Tamam.
Easy GG. <laughs>
Kanka buçuk kalp var.
Oha!
Olmuyor.
Server loguna bak. Bir altına attım, iki tane oldu. <laughs>
<laughs>
Acıktım ben ya. Bana yemek ver. Kanka şu şeyleri arada boşalt. Tamam. Kanka ben bir gidip şunların bölüme bakıp geliyorum.
Tamam.
Ne yapmışlar? Bakalım.
Adam bize yol yapıyor. Adam bize yol yapıyor.
Yemin et.
Vallahi vallahi bak. Geleceğin varsa göreceğin de var.
Şş, kanka dur kanka.
Kırıyor yolu geri zekalı.
<laughs> Ya mal var ya. Kanka orayı gözet. Ben Eflatunlara bakacağım.
Kanka altına at.
Chest'e koydum. Kanka orayı gözet 2 dakika.
Gelmiyor adam. Bütün yolu kırdı.
Abi bunlar salak. Of of.
Ne oldu?
Her yer altın burada. 40 tane altınım oldu.
Oha.
Kanka sakın gelme. Eflatunlara koyduk mu? <laughs>
Koyduk.
Kişi yaşıyor mu Eflatun? Aha! Sarılar falan kaldı şimdi sadece.
Sarı, turuncu.
Chest'leri var mı bunların? Bakıyorum da yok. Of arkadaşlar süperiz ya. Değil mi Mahmut?
Vallahi ya. Aynen. Cevat.
53 tane altınım var.
Cevat.
Efendim kanka.
13 tane Gapple'ım var.
Ne?
13 tane Golden Apple.
Nereden aldın lan?
Yaptım.
Nasıl yapıyorsun?
Yapayım mı sana da?
Ben yaparım, dur dur dur, bende altın var. Ben şeylisini yapacağım.
32 elmas.
Kanka. Adam bize yol yapıyor. Hem de full set.
Oha, bu diamond'ı nereden bulmuş? Hack, hack, hack. Bir dakika.
Geliyor.
Ortaya gitmeden diamond bulunmaz.
Adam ok atıyor. Makro.
Geri çekil geri. Lan herkes makro deme şimdi. Diamond kılıç.
Gel. Geldi adam. Gapple yedim.
Apple ya.
Gel gel. Oha, adamda kaç tane gapple var? Geldi adam.
Yardım. Oha. Direkt öldüm.
Aynen. Gapple yiyor bu.
Yumurtayı kırdım. Yumurtayı kırdırmam. Al.
Ha, gitti, öldü.
Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik. Bir takım eledik. <laughs>
Ay yeter.
Bir takım da öldük. Hadi görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.